Heh, söyle bakayım YouTube'da.
Sen ne güzel kokuyorsun lan.
YouTube'da çekeceğimiz ilk video nedir?
Ya ben benim konseptimi açıklayayım mı?
Ama ne sub modu alıyor adam,
Açıkla.
Tamam abi.
puan kullanarak yarrak etiketliyor chatte ya.
Bak bak. Hepimiz belirsiz bir günde.
Ananı.
Ne o?
Oy, dur hareket
Ne o?
İlk video.
etme.
Ne o? Telefonum ver ver.
Koruyucusu var mıydı ekranda?
Hayır.
<laughs>
Ver şunu. He, kurban olduğum yazmış. Bakın işinize bakayım. Akay'ı benden daha güzel seviyorsun yazmış.
<laughs>
Harbi mi?
Neyse o zaman telefonları aldıysak. Şey, ee, ilk videoyu açıklıyorum dur.
Bak. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Bak.
Açıklayayım bak.
Yok tamam açıklayacaksın, şunu söyleyeyim bak.
Gizli bir konu.
Biri şey yazmış. Burak kışkırtma yazmış. Bilal gibi yazmış ama arkadaşlar bu buna yani bunu buna yapamazsın onu.
Beralenzi.
Bak yapamazsın.
Yaparsın bu arada.
Ya oğlum ben Burak'ı tanıyorum ya. Burak yapamazsın kardeşim. Ha diyorsan ki ben Burak'la ciddi ciddi kavga ederim, dövüşürüm diyorsan yapacaksın buna.
Öyle zaten. Öyle oğlum.
Yapamazsın başım, ben Burak'ı tanıyorum.
O zevki orada.
Ya da Burak'a diyeceksin ki kardeşim kurgu, tamam mı?
Hayır hayır hayır.
Sana kışkırtma yapıyoruz. O zaman da bu
Hayır bura
Ya oğlum ben
ona.
o o anlaşılır zaten.
kıyamam.
Öyle bir şey yapılmaz da.
Kıyamam ki. Buna kıyabilir miyim?
Hayır şöyle asıl bak.
Kardeşim sen öyle de bir kıyarsın ki.
Hayır muhabbet o değil işte.
Sen, oğlum bu cinnet geçiriyor. Buna hiçbir şey yapılmaz.
Tamam da işte onun o zaten o o zaten cinnet geçirtmek.
Şeyi düşün mesela bak.
Cinnet geçirtip bağlayacaksın ki çırpılsın böyle balık gibi amına koyayım.
Kardeşim.
<laughs>
Bak Burak kinci bir insan, tamam mı?
He.
Burak'ı şimdi bağlarsın.
Bir kere öperim geçer.
Hayır hiçbir şey yapamazsın. Burak'ı şimdi bağlarsın. Burak istediğin kışkırtmayı yaparsın. Burak kışkırtmanın sonunda der ki tamam uşaklar güldük eğlendik bitti. Kolunu çözdüğün an kakarsın amına koyar. <laughs> Yapar.
Ee, ben buna razıyım.
Ya yok lan oğlum anlarsın ya.
Gelecek gelecek paraya bakarım.
<laughs>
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 Öpemezsin yazdı Cansu.
Burak şey dedi. Söyle kanka sen bir
Ya ben ilk video ne?
ne oldu?
<laughs> Gördün değil mi? Onu bir silsen onu.
Oğlum, oğlum Niko Nick. Biri almış.
Nick. <laughs>
Biri Nick almış.
Anlasan onu geri zekalı niye?
Lan salak etiketliyorlar. Tamam uzatma amına koyayım.
Adam sadece orası. Neyse ben biraz şu arkada dinleneyim.
Cansu'nun tepkisini merak ediyorum.
<laughs> Salak.
Körpe Burak'ı. Mut Flavor Burak'ı mutfakta yakalıyor. Oy. <laughs> Step Brothers. Neyse ilk video gözümde canlandı.
Sen açıkla ben.
<laughs> İlk videonun konu.
<laughs> Flavor Burak kapat lan hesabı. Modlu <laughs>
<laughs> <laughs> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, ilk konsepti tabii ben sıçarken aklıma geldi.
Kanka bir lavaboya gidebilir miyim? <laughs> Salak sıçmadan aklına içerik gelmiyor ki amına koyayım.
Ciddi bu. Gelmiyor ama çok güzel bir içerik. Arkadaşlar hepimiz yayın açacağız.
Anlatıyor musun?
He? Hepimiz yayın açacağız. Bir gün içinde üçer saatlik bir yayın olacak bu. Gelen bağışlarla bir gün geçirmek. Gideceğiz mesela şey var ya Beylikdüzü Marina. Mesela gittik oraya şey yaptık. Ben almışım toplam elli... Ananı bak. Ben konuşurken benden dalga geçme lan.
Daha geçiyorum oğlum.
Ben konuşurken öyle bir şey yapma.
Reaksiyon veriyorum buradan yavaş yavaş.
Çek şu maymun kafanı. Çocuğu. <laughs> Wow. <clears throat> Anlatmıyorum amına koyayım. Anlatmıyorum anlatmıyorum.
Is that a Supra?
<laughs> Siktir git, anlatmayayım lan.
<laughs> Anlat kankam, çok merak ettim. Anlat bakayım, ben bilmiyormuşum gibi.
Anlatmam lan. Abi triplendim lan. Zaten hey heylerim üstümde zaten bugün. Üstüme gelme.
İlaçları değil mi?
Açıklatma ya. Bu salak salak hareketler yapay.
Niye açıklamıyorsun?
Kendini dövdürmek için elinden geleni yapay bana.
Niye açıklatmıyorsun oğlum?
Bir şey, yap bir şey yapmıyorum.
Açıklama. Kafasını sokar. Bir daha çekiyi bir daha sokar.
Tepki veriyorum bak, şöyle bak. Kameraya bak, kameraya bak.
İzlerdi Supra.
Amına koyayım niye? Çocuk şurada ciddi ciddi bir şey anlatıyor.
He. Harbi orospu çocuğu.
Ya oğlum yapma diyorum lan.
Özür dilerim, özür dilerim.
Bak ben diyorum bak her yettiğin küfürde bir abone hediye edeceksin çete.
Tamam bundan sonra öyle.
Bundan sonra öyle.
Ya küfür mü yoksa o tarz küfür mü?
Hayır. O tarz küfür.
Tamam. Yani normal gideyim diyebilirim ya. Onu da demeyelim.
Öyle da demeyeceğim.
Biz küfürü bırakalım oğlum.
Hayır oğlum küfürü bırakamazsın. Trabzonsun kendine gel.
Aynen emine koyayım. Şimdi konsept o. Hepimiz üçer saatlik yayın yapacağız. Bak yapma harbi. Habını kafana vuracağım bir daha yaparsan. <clears throat> Hepimiz üçer saatlik yayın yapacağız. Mesela Aka açacak, ben açacağım, Flavor açacak. üç saatte diyelim bana toplam yüz lira bağış geldi. O yüz lirayla bir gün geçireceğiz. Amık içeriğimi çaldı. Lan puşt.
Kim o?
Profex. Mesela Aka alacak bin lira bağış mesela. Duyuracağız ya bunu.
Evet.
İnsanlar yardım yardımcı olacak.
Bar.
Arabaya toplam mesela oraya gideceğiz, yakıt hesaplayacağız. Arabaya mesela kafa başı otuz lira.
Sen şeyde Ümraniye'nin girişinde en iyisin.
Bak mesela arabaya elli T L mazot atacağız.
<laughs>
Benim aldığım bağış otuz lira. Kafa başı burada düşen para ne kadar? on yedi buçuk mesela. on yedi buçuk lira koydun. Ama benim yemek yiyip akşam geri dönebilme bütçemi ayırarak bekle bütçem
otuz lira mazotu üçe bölüp nasıl on yedi buçuk yaptın?
ya elli dedim geri zekalı ya.
Ee, tamam pardon.
Oğlum bölmemiyor şu an anlatsın.
Mal ya, hevesimi bırak, vallahi döveceğim seni. Senin ben bak abonelik verebilecek durum olsa şimdi öyle taramıştım seni ki.
Aptal ya. Vallahi aptal. Neyse diyelim ben ayırdım, tamam mı? kırk beş lira mazot tutuyor oraya. on beş on beş on beş düşüyor ya bize. Benim oradan oraya gidip geri dönme param toplam ne kadar yapıyor? yirmi beş lira yapıyor. Ama kendime ayırdım, yemek yediğim, sigaramı aldığım, onu yaptım, bunu yaptım bütçe, bütçede ben o mazota on lira katabiliyorum. Vallahi giderim bak. Gerçekten sinir.
Ya ne bir şey mi yapıyorum Allah Allah ya.
Bak bu yaptığın saygısızlık, patavatsızlık.
<laughs> Ya.
Anladın mı? Yayın yaptırmam sana gece. Kırarım mikrofonunu.
Oğlum yapma yapma.
<clears throat> Şey. Daha ne anlatayım ben? Gel bul içeriğini anlat.
Anlattın zaten.
Gel. Ne anlattın gerizekalı?
Anlattın zaten. Anlattın hepsini zaten. Ayrıca gidiş dönüşe on beş lira veriyorsan gidiş dönüşe otuz lira verirsin.
Aptal ya.
yirmi beş lira değil.
Mesela otuz lira, ben yirmi beş lira ayırdım. iki buçuk liralık geri inip yürüyeceğim. Sen yiyeceksin İskender kebap, ben yiyeceğim önünde simit. Anladın mı?
Dayanamam ben.
Dayanamam. Öyle de dayanırsın ki.
Abi Ümraniye çakmak diyor.
Peki ben hiç bağış alamazsam <laughs> ne olacak?
<laughs> Ya oğlum bu video çekilir bu arada ya. İyice YouTuber kafasına girdim ben ha. Yaparız lan. Niye yapamayalım?
Yapılır, niye yapılmasın ki? Gideriz anasını değil mi? Vialand'de zaten bir günümüzü çeksek, düşünsene abi bunu. Sen, sen düşünsene çekerim mi diye.
Sen niye benim içeriğimi ha şimdi sen kendin bulmuşsun gibi yaptın ki?
<laughs> Düşünsene. Ha ben bulmadım, sen dedin bana da. Düşün mesela.
Mesela dedin ya ki <laughs> nasıl da?
<laughs> Mesela gittik oraya. Bu, bunu düşünsene. Windows gibi açılıp kapanıyor. Bayılıyor kapıya.
Oğlum ben öyle ben bir kere gittim Vialand'e lan. O şey var ya, soklu.
Ben hiç gitmedim.
Böyle tren gibi neydi o bilmiyorum ya.
Roller coaster. Roller coaster mı?
Roller coaster mı oluyor?
Demire bağlı araba gibi bir şey.
Ha, aynen. Ben onda onda kapandım oğlum ben Windows gibi Emre yanımdaydı.
Solucan gibi bir şey.
Böyle kapandım. Bir daha açıldım.
<laughs>
Çok zor ya. Ama ben diyorum bak ilk YouTube'a eğer video koyacaksak bu ay ilk koyacağımız video Vialand'de olsun. Net Vialand'de olsun yani.
Olsun. Taşındığımız zaman da ev mi logo. Öyle işte.
<clears throat> Hayırlı olsun yayın desin. Ne oldu? Niye sub mod aldılar? Toksik mi?
Ya çok şey yapıyorlardı, şu piçe etiketliyorlardı.
Korku evi mi? Kan
Ay var mı güzel?
İstanbul'da vardır tabii ki güzel korku evi.
Ya vardır da öyle çok ünlü bir yer var mı? Gidelim oraya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yaz bitmeden çekin diyorlar.
Evet evet Vialand'i çekmemiz lazım. Ha etiket atıyorlar okey.
Tamam kaldırsam modu daha etiketlemezler herhalde. <laughs> Buraya adamları dövüyorlar.
Bırak adamları diyor.
<clears throat>
<laughs> Üzmeyin lan Flavor'umu.
Burak abi gümbürtüye gidiyordu, o yüzden aldılar sapmalı.
Kaan kim üzdü lan seni?
Bir git yavşak.
Aga be!
Saygısız oğlum. Saygısızlığın sonu buysa bu. Çek lan cezanı. Şerefsiz.
<laughs>
Bir şey anlatıyorum orada ama bana abile hareketler yapıyor.
Falcon üç lira.
Abile yapıyor.
Abi bizim burada da komşu kızım da korona çıktı. Bizi de karantinaya aldılar. Ben bu kızı nasıl sikerim?
<laughs> Gerizekalı niye okuyor?
Oğlum ben ne bileyim, Falcon her zaman donate atan bir çocuk. Amına koyayım senin Falcon ya.
Ben her zaman donate atan bir çocuk. Ben dedim herhalde adam gibi bir şey atmıştır ya. Allah Allah. Ya oğlum bak. Güvenim kalmıyor. Bak donate okuyamıyorum ben.
Oğlum tane tane oku sen.
Oğlum bana en son bunu... Ya Rane siktir git.
Kesin görmedi.
Hep böyle yapıyor ya.
<laughs>
Ya görsem, ya görsem de görmesem de böyle yapıyor amına koyayım. Görmedim amına koydum. <clears throat> Direkt okumaya başladım kafamı çevirip. <clears throat> Fanlı yirmi beş bit abi dersler başladı hiç verimli değil ne bok yiyeceğiz. Dersler başladı mı ya?
Ha dersen hadi cezalısın. Hiç buna bakmıyorsun sen habire bakıyorsun.
<clears throat> R P God.
<laughs> R P G demine
<clears throat>
R'ne kışkırtma çekmemiz yok mu Ankara'ya gidip?
Rane mi?
Ee, düşse arabayla nezi bizi.
<laughs> Biz adamlarımıza öyle bir emir vermedik.
Özür dilerim.
Online ders. Amına koyayım Profex diye emot mu var lan o ne? Vay amına koyayım.
İştirak olduk emine.
Herkes olmuş yayıncı.
Vay be.
Tırkan abiyi şakalayın. Şakalayalım da ölelim. <laughs> Yılanla geliyor.
Oğlum burada o kanalda birine kışkırtma yapılacaksa sana yapılacak.
Ya bana bunu dersen benim haberim olur ve ben tepkisiz dururum ha böyle.
Öyle bir şey yok. Nasıl tepkisi durur oğlum?
Sana, sana elbet kışkır...
Sinir sırf çekemeyin videoyu diye.
Sana ya amına koyduğum siktir git ya, mal mısın amına koyayım.
beş dakika önce diyorsun ki buna yapılmaz.
Aynı saatlik sağ olun.
Şimdi diyorsun ki bir yere yapılacaksa Burak gelir.
Buna yapılmaz. Bak ben diyorum oğlum ben o sorumluluğu almam. Ben buna dövüşürüm.
Ben alırım. Ben alırım.
Ama boş bir sebep. Video çekmek için ben bu herife dövüşmem amına koyayım. Adam gibi bir sebep varsa dövüşürüm. Ama buna kışkırtma yapıyorum. Kafasında yumurta nasıl kırayım oğlum ben bunu? Ben buna kıyabilir miyim amına? Kardeşim benim.
Bir şey deneyeceğim. Chat'te avukat var mı?
Salak mısın oğlum? Tüm hukuk bürosu burada amına.
<laughs> Var ben.
Salak sordu soruya bak amına koyayım.
Teşekkürler, merak etmiştim.
<laughs>
O siktir sakallarını kestiğimizi düşünsene.
Öyle bir şey. Harbi döv. Bu arada dövüşürüz. Artı olarak hem saçınızı hem sakalınızı kazırım. Çıplak sokakta gezdiririm bizi.
Yarrağımı yersin ama abartma sen de ya.
Görürsün. Görürsün. Lan
Yok ki.
Sokakta gezdiririm.
sakalım.
Ya oğlum belki amına koyayım.
Sakalım.
Şuradan böyle bir tutam alacağım amına koyayım. Şöyle şu araya boşluk koyacağım.
Ee, öldün.
<laughs> Siktir git.
Aptal mısın oğlum sen? Sakal makas.
Öldün ne amına koyayım ya.
Sakın öyle bir şaka yapmayın bana. Harbi bozuşuruz sizden.
<laughs>
Sakın. Direkt Trabzon'a dönerim. Sakın. Onu düşünme bile. Bak ben bu gülüşü biliyorum. Harbi böyle bir şey yok. Oğlum siz bak şimdi bile sinirlendim. <laughs> Hakikaten dövüşürüm ha şimdi size.
Ben de.
Salaklık yapmayın.
Vallahi bilmiyorum kanka, yapılabilir yani. Şimdi hani sana yapsam sakaldan vururum. Kaan'a yapsam sana Allah vurmuş kardeşim. Ben ne yapayım sana da.
Bana da sakal ektirirsiniz amına.
Bunu aslında üç gün üst üste yayın açtırıp kışkırtma yapmamız yok mu? <laughs> Kudurur.
<laughs> Dünyanın en büyük kışkırtması.
<laughs> Vücudu alışık değil, seyiriyor.
<laughs>
<laughs> Seyiriyor.
Oy, yalan makinesi yok mu?
Hı?
Yalan makinesi.
Uy.
Yapılmadı mı ya? <laughs>
Ya, kışkırtma hiç yapılmadı mı amına koyayım?
Ben, hayır.
<laughs> Violent hiç yapılmadı mı amına koyayım?
Yapalım mı?
Öyle bir şey. Burak sakalı Cansu'dan çok seviyor. <laughs> Yeterli bir açıklama benim.
Evet, haklı bu arada.
Öyle bir şey yok. Cansu kes desin keserim.
Keser misin lan harbi?
Kesmem. Kesmem.
Cansu'yu kandırırsın yine de ke- ama Cansu çok sinirlendi. Dedi ki sakallar kesilecek.
Hı.
Keser misin?
Niye sinirlenecek?
Sinirlen.
Ya istiyor kardeşim.
Sakalımı mı okşayacağım gece uyurken?
Hayır adam Hayır adam istiyor ya. Di- diyor ki kesilecek sakal. Kestireceğim mi?
Kestirmem.
Kestiremez.
Kestirmem.
Askere giderken ne olacak?
Kestireceğim. Ama beni kimse görmeyecek.
He.
Ben oraya gittiğim zaman zaten kimliğimi...
Döndüğün zaman.
He?
Döndüğün zaman.
İki aya bulayım lan.
Sen bir ay mı gittin?
Döndüğüm zaman iki ayda uzuyor ya kardeşim.
He, okey.
Akal, Akan'ın sakalları kesin.
Amına koydum. Ne kadar komiksin ya.
<laughs>
Çok komiksin.
Çok tatlı ama. Şuraya baksana.
Yarrak anteni.
Bak. Gelme. Buraya bak. <laughs> Sanki burnu kanamış da izi kalmış orada.
Tuğkan abi dese de oğlum kesmez kesmez amına.
Kesmem, kesmem. Oğlum şu kadar diyeyim size, annem desin kesmem. Ke dedi de kesmedim. Bu kadar basit. Ha annem hak koşarsa keserim.
<laughs> Harbi mi?
Keserim. Keserim tabii oğlum.
Ama annen de öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz ama annem benim has- sakalıma ne kadar hassas olduğumu biliyor. Bak çeneye bak abi bak. Bir şu tipe bak.
<laughs>
Bulldog.
Bir daha yapsana.
Anladın mı?
Bir daha yapsana. <laughs>
Ama salak çenemi gerdiriyorum mal.
Ama kanka çok komik duruyor.
Bulldog.
<laughs> Bak. <laughs> Buna koydum seni.
Hayır oğlum sakal tutup şuradaki sakal tutup çekiyorsun şöyle oluyor kardeşim. Öyle değil, sakalsız fotoğrafım var göstereyim.
Oğlum her şey iyi güzel. YouTube'a başlıyoruz. Kamera mamera alıyoruz. Mikrofon, cart curt her şeyi hallediyoruz da arkadaşlar. Bir sorun olacak. YouTube kanalının adı ne olacak? Bu arada arkadaşlar Akagreen kanalının adını değiştireceğiz. Şifreyi mifreyi bunlara vermiyorum. Gelen bütün paraları ben alıyorum çünkü.
Aynen öyle, bir ay kazansın ondan sonra linç ederiz seni.
<laughs>
Bak sakalsız halimi hemen açıyorum.
Oğlum abartmayın ya. Kafadar ne ya? <laughs> Amına koyayım ya. Ayıp be. Ayıp amına koyayım. Kafadar koyulur mu kanal adı ya?
<laughs> Arkadaşım mezuniyet fotoğrafına baksana. <laughs> Bak şimdi.
Bu üçlü. Bunu sikeyim. Akalar. Ne o kadar.
Bugün olmaz.
Ne o?
Bugün olmaz.
<laughs> Oğlum bırak şu telefonu.
Aga.
<laughs> Oğlum ne güzel günlerdi ya.
Şimdi bir mesaj gelecek. Cansu Subaşı diye.
Burak selam. Kilaz bir sosyete. Trabzonlu.
Sensin galiba sosyete olan.
<laughs> Laz sensin herhalde. Ben Laz değilim çünkü. <clears throat> Mizahşı. Oğlum öyle bence kanal adını boş yap. Boşluk.
Ne ne boş.
Mal.
Mal.
Sen de.
Mals. Biz de.
Emine. <laughs>
Emine.
İyi, iyi kötü çirkin.
<laughs> Emine G.
Ha, Emine. <clears throat> Tamam oğlum tamam boş ver. Boş verin oğlum siz. Kanal adını siktir edin. Bir tane doğru <laughs> düzgün isim görmedim ya. İki durgun bir genç. Kanal adı. Aga be. Emine dedim. Emine kim diye trip yedim amına koyayım. Bırak şunu.
Dur dur bekle. Sakalsız fotoğrafı al. <laughs> Yüzüm şiş ama burada.
Ha siktir ya.
<laughs> Ama yüzüm şiş oğlum.
Aa.
Ne bu?
Oğlum bayağı bir şey değil lan.
Ya bu kısa.
Komple sakalsız hali var mı?
Oğlum bir şey değil ki.
Komple.
Yok komple yok kanka.
Ver bakayım, uzama aşamaları mı o?
Ne?
<laughs> Uzama aşamaları mı o, gördüm.
Gördün mü? Burada burnum da ameliyatsız. Oğlum sen benim dayak yediğim fotoğrafı gördün mü?
Evet.
Ben gördüm mü ben?
Bak gerçekten yüzüm yer değişmiş. Yani
Bakayım.
Bakayım.
bak. Şurada ben dayak yedim.
Bakayım.
Ağzıma bak.
Bakayım lan.
Bir şey yap bakayım, küçült bakayım şunu sana bir bakayım.
Ağzım, çenem, çenem üç yerini.
Oğlum çok farklısın Burak ya.
Bakayım lan.
Lan dayak yedim iki gün sonra kişi yüzüm her yerim.
Burak
Oğlum bakayım bakayım.
Kaşım bile şiş.
farklı bir insan çıkmış içinden.
La bakayım.
Lan. Bak.
Oğlum bu sen misin?
Ya dayak yediğim halim bu.
Oğlum o sen değilsin.
Bir gün sonra dayak yedikten bir gün sonra şu.
Oğlum o sen değilsin.
Bak.
Bu sen değilsin.
Göstereceksin mi? Göstereceksin mi?
Göstermem. Bir tek Cansu bir de siz gördünüz.
Aga be. Oğlum o değil yani.
Bak bak kanka o.
<laughs> Şey çocuk yaz, kapatın yayını, kendini sohbet edin.
<laughs> Tamam yeter artık.
<laughs>
Aa, bak. on beş yaşında.
Umur Budak Kademi Birlen beşinci ay S A iyi yayınlar selamlar. Vay Umur hoş geldin. Yusuf üç lira link atmış.
Sen on beş yaşındasın.
Şunu bir dinle de keyfimiz hastalığımız yerine gelsin be kral. Link açamıyorum ki. Yusuf'cum. Biz piçiz diyor oğlum. Tamam açma ya, insanlar merak ediyor oğlum. Ağzı yüzü kaymış. Buna bir ton dayak vurmuşlar amına koyayım.
beş kişi, beş tane boksör o hale getirdi beni işte.
Geçmiş olsun. Sonra ne oldu?
Ay, hala pipetle besleniyor olabilirler. Aa bak. Sakalımın kısa hali bu.
Evet. Güzel fotoğraf.
Bak.
Kötü değil oğlum. Normal amına koyayım.
Bir de kendini göster.
Bu, bu halin daha iyi diyenler var bana.
Oğlum çok farklı ya.
<clears throat>
Gerçekten farklı ya bu arada.
Güzel değil mi oğlum? Güzel değil mi yani?
Güzel. Güzel.
Çenen küçük diyorsunuz. Burada çene sakalım sıfır. Ve gıdım var yani.
Güzel güzel. Ama çok değişik.
Çok değişik değil aslında. Güzel.
Bana değişik geliyor yani. Sakalın kısa.
Ya tabii sen beni bunsuz hiç görmedin ki. Ama bak.
Güzel oğlum. Fena değil. <laughs> Aynen. Zayıfsın bu arada burada bayağı.
Oğlum burada şeyim var. Burada vücut çalışıyordu. Bak iki ay.
Harbi mi?
İki ayda ne güzel olmuştu.
Varlı baş.
Bir de
<laughs>
Beni, beni, beni herkes gördü.
şimdiki halime bak anasını satayım bak. Dur.
Beni herkes gördü zaten sakalsız.
Evet sen yayın açtın doğru.
Bak. Bir bu tipe bak. Göte göbeğe bak. Bir de şuna bak anasını satayım.
Aga be.
Farka bak. Zımba gibiydim ya.
Okka bak. Öptüm kim yaptıysa.
Roja yirmi beş bit atmış. Can Sü demiş. Furkan üç lira Burak Oğulcan Kaan baş harfleri olsun kanalın adı bence. Bok.
Burak Oğulcan Bok.
Amına koyayım.
Burak Oğulcan Kaan.
Bok.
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 <laughs> Harbi lan. Ben de Burak Osman Gencoğlu. Bok.
Aa bok olur lan.
Bok.
Plaka alacaktım. Tam ismimi almam. B G alırım anasını. Burak Osman Gencoğlu.
Oğlum bok diye bir plaka yok kanka.
Bok var.
Berk misin be?
Yok.
Gelecek yani. Daha yok ama.
Gelmeyecek.
Gelir illa ki.
Şey kanka.
Bok diye plaka yok mu?
Yok.
Ya Trabzon'a geliyor kardeşim. B'ye geçtiği zaman gelecek ya. A'da hepsi geldi üç harfte.
Arkadaşlar bok kanalına hoş geldiniz. <laughs> Ama çok kötü oğlum.
Anasının amıymış ya.
Çenem falan da kötü görünüyor.
La çenem yok ki orada.
Neden Ege hamsi? Bok olsun.
Neden Ege Hamsi?
Reis senin de sakal hali var mı? Var kardeşim.
Bok gang.
Teyzemle evlilik fotoğraflarımıza bakabiliriz.
Bogeng.
Sabah ya.
Bak.
Artık şu telefonu bırakacağım mı?
Bak son fotoğraf.
<clears throat> Fast hamsi.
Normalde burnum.
Evet.
Burada da öyle darbe almıştım.
Kitan bir yarım. Yarım kim lan burada?
Burnuma bak. Bir hafta, bir hafta sonra ama da
Çok farklısın burada bu arada.
Şaka.
ödeme inmemişti.
Şuna bak burada bak amına koyayım.
Ödeme daha inmemişti burada. <laughs> Ya.
<laughs>
Yeter daha.
Ama normalde buydu. Tamam. Yeter bitti.
Evet, tamam, sal bizi daha burada yayın yapıyoruz ya.
Rezil oldum lan.
İki kırmızı bir sarı.
Reis deme diyor, Siri açılıyor. Hey Siri.
<laughs> Oğlum sikerim yapacağın işi. Hey Siri. Benimki çalışmayın meğer daha.
Benim hiç şey yapmayın amına koyayım.
<laughs> Hey Siri.
<laughs>
Hey Siri. Bir şişman, bir cüce, bir maymun. <laughs> Allah'ım ya. Nereden buluyorlar bunu ya?
<laughs>
Allah. Klavye başında tepkisini merak ediyorum şu an, tipi.
Mehmet Aydın mı?
<laughs>
Salın amına koyayım ya. Mehmet Aydın benzemiyoruz oğlum ya.
Hiç benzer misin ya?
Kanka gerçekten benzemiyorum ya. Hani benzesem eyvallah kardeşim, benzemiyorum. Benzemiyorum amına koyayım. Kamsi bir tost. Oğlum bak. <laughs>
Ay.
Sadece saçlar benzemiyor. Oğlum ki saçlarımın kes kestirdiğim hali de var.
Evet bende var.
O Mehmet Aydın değil miydi ya?
Telefonda var.
Ne var?
Bende saçımın sıfır oldu. Üç numara oldu.
Ben bin aboneye saçımı gazıtıyorum.
Ben, ben giderim lan. Ben geçtim lan.
Nere?
Giderim lan içeri.
Nere?
Giderim lan.
Ben bin aboneye saçlarımı gazıtıyorum. Bin ne oğlum, ne beş yüz lira. <clears throat> Klip milip almayın oğlum. Bu abone bin olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur. Kaça çıktın maksimum?
Ben dört yüz küsürlerdeydim. beş yüze tamamlamaya uğraşıyorduk. Ondan sonra taşınma işleri girdi araya. Yayın açamadım.
O zaman olmaz.
üç yüze düştü.
O zaman olmaz. Öyle bir şey yok.
Bu abone bin olmaz. Bin olursa gazıtırım saçlarımı.
Kabak kafa olacaksın değil mi?
Kabak kafa.
Ama hediye alsan da geçerli mi? Yani o burada bin yazdı mı sıkıntı yok.
Fark etmez yani. Bin abonem olduğunda yapamazsın.
Yapmadık mı lan? Param yok ki on tane yapıştırayım şimdi sana.
<laughs> on tane.
Öyle gaza gelirler ki.
Ne, ne gazı geldi oğlum?
Seni kabak görmek için gerçekten param olsun basarım anasını satayım.
Ciddi. <laughs> Oğlum benim saçlarım gayet güzel bu arada. Bin abone olmaz.
Dur bakayım be saçsız nasıl gözükeceksin.
Ya, buradan anlamazsın.
<laughs> Ay ne güzel olur.
Buradan anlamazsın.
Abi The Born olur mu ismi? Yok lan manyak.
Yaptık diyor Felis yok. Dur oğlum.
Yok.
Dur.
<laughs>
Öyle Felis yok tek başına yapacaksa
Bence o tek başına yaparsa saçına vurdum. Direkt ona vurdum.
<laughs> yani
<laughs> Yaparsa.
Beleş abone gelmiş sen civciv hoş geldin.
Beleş ya hemen gel. Az gül bakayım civciv.
<laughs> Oğlum daha geçme. Yeter.
Ya.
Koydum.
<laughs>